Tekrardan merhaba. Sevgili veliler, biliyorum hayat yoğunluğu, iş güç derken evde çocuklarımızla pek vakit geçirmek mümkün olmayabiliyor. Bugün size küçük ama çok etkili bir konudan bahsetmek istiyorum. Çocuğunuzla evde en az 10 dakika vakit geçirmek. Bakın, çocuklar bazen şunu düşünebiliyor. Ailem sadece derslerimi önemsiyor. Benim gerçekten merak etmiyor. Benimle ilgilenmiyor. Bakın, bu bahsettiğim 10 dakika böyle uzun uzun planlanmış pahalı aktiviteler veya büyük etkinlikler olmak zorunda değil. Bazen bir yürüyüş, bazen bir sohbet, bazen birlikte çay içmek, bazen beraber yaptığınız bir resim veya mutfakta yapacağınız bir pasta. Bu tarz evde yapılabilecek kısa zaman dilimli aktiviteler de olabilir. Veya beraber sevdiği bir oyunu oynamak, dans etmek. Bakın, bu bahsettiğimiz kısa zaman dilimi bile çocuğa aslında çok değerli hissettiriyor. Sizin ona sadece derslerden ibaret olmadığını, onlar için kıymetli olduğunu hissettirmiş oluyorsunuz. Onlarla vakit geçirmekten zevk aldığınızı onlara göstermiş oluyorsunuz. Ama tam tersi olduğunda, aile çocukla yeteri kadar ilgilenmediğinde çocuk şöyle düşünebiliyor. Beni derslere, notlara indirgediler. Ben onların gözünde sadece başarımdan ibaretim. Ve bu duygu onları sizden uzaklaştırdığı gibi derslere karşı da olumsuz bir bakış açısı oluşturuyor. O yüzden günün hangi saati olursa olsun telefonları, kafanızdaki her şeyi bir kenara bırakın ve çocuğunuzla sohbet edin. Mesela ona bugün seni en çok ne güldürdü diye sorabilirsiniz ve bırakın karşınızda zevkle, heyecanla size gününü anlatsın. Veya ona bugünün bir renk olsaydı bu hangi renk olurdu ve neden şeklinde sorun. Bırakın duygu durumunu size anlatsın, size kendini açıklasın. Bu şekilde dersler dışında da onlarla ilgili olduğunuzu kendilerini hissettirin. İnanın bu birlikte geçirdiğiniz zaman dilimlerinin çocuklarınızın ruhuna nasıl dokunduğunu zamanla siz de göreceksiniz. Bu haftalık konuşacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.